Ons altın tabii üç gündür gümüş düşüyordu. Dolar şeyde de ons altında da aynı hareketi görüyoruz. Ee, hatırlarsanız ons altınla ilgili demiştik ki gümüşte otuz bir elli altının üzerini beklemiyorum ama ons altın iki bin üç yüz doksan ikinin üzerinde iki bin beş yüze kadar hareketi normal karşılarım demiştim. Açın bakın, hem G R T'nin Instagram sayfasında, orada hala kayıtlı, hem Ali Yıldırım Ofisi Instagram, kendi şahsi Instagram sayfamda ons altınla ilgili birkaç haftadır yapmış olduğum analizde demiştik ki eğer iki bin üç yüz doksan ikinin üzerine çıkarsa iki bin beş yüze kadar hareketin devamını beklerim demiştim. Ki geldi de bakın. iki bin dört yüz doksanı test etti ve arkasından bir kar satışı. Şimdi iki bin üç yüz doksan iki bölgesi bizim için bir destek olarak çalışabilir. Fakat biz hala bu bölgeden volatilite açısından uzaklaşmadığından dolayı direnç, destek, o bölgede bir hareketlilik bekliyoruz. Yani buraya kadar gelip altında da kalabilir bu hafta için. Üstünde kalırsa tekrar yeni bir atakta başlatabilir. Fakat şimdilik ons altında da biz böyle bir hareketinde başlayacağını şahsi kanaatim efendim beklemiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Geçelim efendim bir sonraki grafiğimize. altı numaralı grafiğimiz gram altın. Tabii dolar T L sabit, ons altın da aşağı doğru gelince gram